Neden itfaiyeciyim? Bir gün bir haberde karşılaşmıştım. İtfaiye arkadaşımız yangında üç aylık bir bebeği kurtarmıştı. Orada gördüm ve ben de bir insanın hayatını kurtarabilirim, hayatına etki edebilirim diye düşündüm.
Ben daha çok babamın mesleği, bunun ekmeğiyle büyüdüm.
Benim bir abim vardı. Onun ara, arabalarını, oyuncak arabalarını oynuyordum.
Babam polis memuru. Bazı olaylarda itfaiye ile birlikte müdahale ettikleri için, bize de bu sempatiyi ailemize aşıladığı için onun sayesinde oldu.
Kadınların el atıp da yapamayacağı hiçbir meslek olduğunu ben düşünmüyorum.
Önemli olan kadın erkek mesleği diye ayırmak değil, layığıyla yerine getirebilmek.
Çok güzel bir meslek, çok zevkli.
Kadınlar isterse her şeyi yapabilir. İnandığımız sürece her şeyin üstesinden gelebiliriz.
Herkes o kadar olumlu tepki veriyor ki ben çok memnunum.
Bunda eşimin desteği, ailemin desteği çok fazla var.
Kadınlar da erkekler kadar sahada etkin ve güçlü.
Sabah çok erken saatlerde başlayıp gece çok geç saatlerde biten bir meslek.
Normal hayatta bu kadar yüksek merdivene çıkmamıştık. Bu kadar şiddetli, tazikli suyla karşılaşmamıştık.
Ama buna rağmen hani acısıyla tatlısıyla bu işi yaparken biz mutluyuz.
Çok sağ olsunlar başkanlarımız bize yardımcı oldu. Hayvancılıkta ilk adımımızı attık sayelerinde. Güzel bir hayatımız var şu an keçilerle. Devam ediyoruz. Yavrularımız da oldu. Çok sağ olsun başkanımdan sayesinde ilk defa kendime ait bir hayvanım oldu.
E, çiftçilikle uğraşıyoruz. E, hayvancılık da yapmak istedik. O yüzden Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin bu desteklemesini alarak e, bu türleri geliştirmek istedik. E, Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ve Osman Gürün Başkanımıza çok teşekkür ederim.
Atamızın bize emanet ettiği ve özellikle altını çizdiği "Dünyada her şey kadının eseridir" sloganıyla yönetim olarak baktığımızda bütün birimlerimizde Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak kadınlarımıza olması gereken önemi ve yeri veriyoruz. Özellikle çiçek üretiminden toprağı işleyen ve onun ürünlerini alan kadın kooperatiflerimizi destekliyoruz. Otobüslerimizde kadın sürücülerimiz bütün Muğla'nın da takdirini toplayacak şekilde görevlerinin başında. İtfaiyede kadınlarımızı istihdam ediyoruz. Sağlıkçı ekibimiz evde şifa dağıtıyor, yaşlılarımıza, hastalarımıza bakıyor. Bütün personele baktığımızda pozitif ayrımcılıkla kadın işçi, kadın çalışanı olabildiğince arttırmaya çalışıyoruz. Toplumda kadının yerini hukuken de sosyal olarak da yerine getirmek gerekiyor. Kadınımıza toplumumuzda her kesimde e, yer vermeliyiz. Bütün bu düşüncelerle e, sekiz Mart Kadınlar Günü'nü çok daha güzel şekilde gelecek yıllarda kutlamak dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.